Serçenin Hikayesi. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, ülkenin bir köyünde, minik bir evde yaşlı, çok yoksul bir karı koca yaşıyormuş. Bir sabah yaşlı kadın erkenden perdeleri açıp dışarı bakınca kapının eşiğinde tir tir titreyen bir serçe görmüş. Kuşcağız öylesine acıkmış ki geceleyin kanatlarını açıp da yuvasına dek uçacak gücü bulamamış. Serçecik güçsüzlükten oracıkta yığılıp kalmış. Sabaha dek de çığ damlalarından sırılsıklam olmuş. İyi yürekli kadın hemen dışarı çıkıp kuşu usulca eşikten içeri almış. Bir yerini incitmeden avucunun içinde odasına götürmüş. Tüylerini kuru bir bezle silmiş. Kuşun karnını iyice doyurmuş. Kuşcağız kendine gelince uçup yuvasına gitsin diye onu kapının eşiğine bırakmış ama her nedense kuş yuvasına gitmemiş. Öylece durup kadına kuş diliyle şarkılar söyleyerek kendisine yapılan iyiliğe teşekkür etmek istiyormuşçasına beklemiş kapının önünde. Her sabah dağlar, tepeler güneşin ilk ışıklarıyla ağarmaya başlayınca kendisine yapılan iyiliği unutmayan serçe gelip evin damına tünüyor, neşeli şarkılar söylüyormuş. Yaşlı karı koca da kuşun bu davranışından çok hoşnutlarmış. Çünkü onunla birlikte erkenden kalkıp gündelik zamanında işlerine başlayabiliyorlarmış. Bu yaşlı karı kocanın bitişiğinde aksi hiç yüzü gülmez kötü niyetli bir komşu kadın oturuyormuş. Her sabah böyle erkenden uyandırılmasına çok kızıyormuş. Bir sabah o denli çok öfkelenmiş ki zavallı serçeyi yakalayıp dilini kesivermiş. Bunun üzerine kuşcağız acı içerisinde kıvranarak yuvasına dönmüş. Bu olaydan sonra bir daha da serçeyi görüp kuşça şarkılarını dinleyen, işiten olmamış. İyi niyetli yaşlı karı koca sevgili kuşlarının başına gelenleri işitince çok üzülmüşler. Aradan epeyce zaman geçtikten sonra bir gün kadın, "Ne dersin bey, gidip şu bizim serçeyi bir arasak" demiş. Birlikte yola koyulmuşlar. Zavallı kuşun yerini bulabilmek için, masal bu ya, önlerine gelen her kuşa sormaya başlamışlar. Böylece sora sora bir köprüye dek varmışlar. Ne yana gideceklerini bilemiyorlarmış. Görünürlerde yol soracak bir kuş ya da hayvan yokmuş.
Yol gösterecek birini bulabilmek için çevreyi araştırırken bir mağarada baş aşağı uyuyan bir yarasaya rastlamışlar. "Yarasa kardeş, dili kesik serçenin ne yana gittiğini gördün mü?" diye sormuşlar. Öğle uykusundan kaldırılan hayvan gözlerini güçlükle açarak "Ya evet" diye yanıt vermiş. "Şu köprüyü geçip dağa doğru gitti" demiş. Bunları söyledikten sonra da yarasa gözlerini kapatıp yine derin bir uykuya dalmış. Yaşlılar köprüyü aşıp dağa doğru ilerlemeye koyulmuşlar. Bu kez de önlerine iki yol çıkmış. Bunlardan hangisine gideceklerini şaşırıp kalmışlar. Bu sırada otlar arasında başını uzatıp ürkek bakışlarla çevresini gözleyen minik bir tarla faresi gözlerine ilişmiş. Ona da dili kesik serçenin yerini sormuşlar. Minik fare yollardan birini burnuyla göstererek "Şuradan ormana doğru gidin" demiş. Gerçekten de farenin dediği yönde ilerleyince minik dostlarının yuvasını kolayca bulmuşlar. Onların kendisini ziyarete geldiklerini görünce serçecik sevincinden ne yapacağını şaşırmış. Karısı, çocukları yuvalarının önünde sıralanıp yaşlı karı kocayı saygıyla karşılamışlar. Sonra serçe konuklarını yuvasının önündeki çayıra oturtup onlara balık, pilav ve çeşitli meyveler sunmuş. Yemekten sonra da gelenleri eğlendirmek için önlerinde serçe dansı denilen bir oyuna başlamışlar. Uzunca bir zamanı neşe içinde geçirmişler. Güneş batarken yaşlılar evlerine dönmek için ev sahiplerinden izin istemişler. Tam ayrılacakları sırada dili kesik serçe biri büyük biri küçük iki sepet getirmiş. Serçeler, "Bunlardan birini size armağan etmek istiyoruz. Hangisini istersiniz?" diye sormuşlar. Yaşlı karı koca serçelerin bütün varlarının yoklarının büyük sepette olduğunu düşünerek onları zor durumda bırakmamak için "Yolumuz oldukça uzun. Biz iki yaşlı insanız. Bu koskocaman sepeti nasıl taşırız?" diyerek ufak sepeti almışlar ve o günkü gezilerinden son derece hoşnut biçimde ağır ağır evlerine dönmüşler. Evciklerine varır varmaz sepeti merakla açtıklarında gözlerine inanamamışlar.
Evlerine varır varmaz sepeti merakla açtıklarında gözlerine inanamamışlar. Çünkü sepetin içi altın, elmas ve incilerle doluymuş. Sepet açılırken kötü yürekli komşuları da perdenin aralığından onları gözetliyormuş. Gördükleri öylesine gözlerini kamaştırmış ki kendi de aynı armağanları alabilmenin yollarını araştırmaya koyulmuş. O kötü niyetli komşu ertesi sabah iyi yürekli yaşlı karı kocaya gidip "Nasıl oldu da o kuşcağızın dilini kestim? O gün çok sinirliydim. Yaptığıma öyle pişman oldum, öyle pişman oldum ki üzüntümden geceleri hiç uyuyamıyorum. Ne olur kuşcağızın yerini bana bildirin. Gidip de ondan özür dileyeyim. Kendimi bağışlatmak için yalvarayım" demiş. İyi niyetli kadın komşusunun bu güzel duygularına pek sevinmiş ve ona serçenin yerini öğretmiş. Kötü niyetli kadın hemen yola çıkmış. Köprüyü geçmiş, dağa tırmanmış, ormanı geçip dilini kestiği kuşun yuvasını eliyle koymuş gibi buluvermiş. Serçe onu görünce biraz keyfi kaçmış ama yine de kendisini görmeye gelen bu konuğu ağırlamak için elinden geleni yapmış. Giderken ona da iki sepet uzatmış. Kadın aklınca sepetten altın çıkacağını sanıyormuş. Üstelik yaşlı karı koca komşusundan daha çok zengin olmayı düşündüğünden hemen büyük sepete sarılmış. Sepet taşıyamayacağı oranda ağırmış. Arada bir yerdeki çalılara takılıyormuş. Bu yükle dağı aşıncaya dek soluk soluğa kalmış. Kolları ayakları kopacakmış gibi ağrımaya başlamış. Köprüye vardığında hava iyiden iyiye kararmış. Dengesini yitirip ırmağa yuvarlanmamak için büyük sıkıntılara katlanarak bu engeli de zar zor aşmış. Bütün güçlükleri yenerek evine ulaştığında yorgunluktan olağanüstü bitkin düşmüş. Hemen içeri girip kapısını kilitlemiş. Kimse bakıp servetini görmesin diye de perdelerini sıkıca kapattıktan sonra heyecanla sepeti açmaya koyulmuş. Gerçekten de ne kadar şaşırtıcı hazineymiş bu çocuklar. Bu kötü niyetli komşu sepetin kapağını kaldırır kaldırmaz içinden bir sürü sevimsiz yaratık dışarı çıkmış. Kadının üstüne atılarak ısırıp sokmaya, odanın içinde kadını oradan oraya kovalamaya başlamışlar. Kadın bu sırada kapının önüne geldiğini anlamış. Bir ara ellerinden kurtularak kapıyı açmış ve hızla dışarı fırlamış. Bunun üzerine ürkütücü yaratıklar da ardından koşmuşlar.
Onu gagalarına alıp kanatlarını çırparak kimsenin bilmediği bir yere doğru uçurmuşlar. Yaşlı karı koca o gün bugün o kötü niyetli komşularından bir daha hiçbir haber alamamışlar. Onlar iyi yürekli oluşlarının ödüllerini alırken komşuları kötü niyetliliğinin cezasını canıyla ödemiş.